Kanka, seni tanıyabilir miyiz?
Tabii. İsmim Ali Bektaş. Silifke'den geliyorum.
Silifke'den geliyorsun.
Evet.
Bir saatlik yoldan geliyorsun.
Evet.
Başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Şimdi eee, benim abim pazarcılık yapıyor normalde. Biz de yapıyoruz o işi. Ben bir gün boş kalmıştık. Ben yanına gitmiştim. Bir baktım abim telefonla konuşuyor. E, müşteri geldi. Ona da ben bakayım dedim. Rus çıktı o da. Benim Rusçam yok benim.
Müşteri mi Rus çıktı?
Aynen.
Abin evli mi?
Evliydi, ayrıldı.
Sebebi belli.
<laughs> Ee, adama dedim karpuz satıyor abim de. Ee, küçük mü alacaksın büyük mü dedim. O da small dedi bana böyle. <laughs> Bana dedim top mu diyorsun? <laughs> Tokadı bir koydum. Tam ona vuracak gene karşıdan bir adam geldi bana dedi, diyor ki o da Rus dedi, küçük ver diyor bana dedi. Ben ne bileyim anlamadım ki.
Oğlum psikopat mısın, sadist misin? Kadına niye vuruyorsun?
Top dedi bana. <laughs>
Top dememiş ki sana. Sana top dememiş ki.
E böyle yaptı ama.
Ya hayır, yapabilir.
Yüzüme karşı ayıp değil mi ama?
<laughs> Bizim maalesef ki örf ve adetlerimizde evet bazı cümleler yanlış anlaşılıyor, bazı hareketler yanlış anlaşılıyor. Teşekkür ederim.